Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün koyunu kırkıyorum. Pis koyunları kırkıyorum. En son bana kilitlemişler. Ben Ankara'daydım. Bunu da üç bacağını bağlamışım el alışkanlığı diğerlerinden. Gördüğünüz üzere bayağı da bu o kadar pis değil de diğeri bayağı uğraştırdı beni ya. Ama yine de pis tabi. Kırklıkla kırkıyorum. Şu gördüğünüz kırklıkla makasla diyorlar. Yani 5-6 koyun vardı zaten, şu yön çıktı sadece. Ona da bu büyük yeri yaptım. Diğer tarafta kuzular vardı, doldu. Gördüğünüz üzere bayağı bir ürküttüm. Bizim koyunlar da maşallah çok ürküyor. Kurt girmiş gibi araya. Şu diğer gördüklerinizi makineyle kırptık. Bayağı bir önce kırpmışlar. Öyle işte bizim burada. Bavulu da benim 6 sene önce falan yaptık, büyüttüydük. Şu ikinci koyunlardan başladıktan sonra ikinci direğe kadardı. Bayağı bir alıyor burada işte, ne kadar diyeyim size, 19'a 10 gibi bir şey ama içerisi o kadar olmayabilir. Dışarıdan ölçüm bu malum. Duvarlar zaten gördüğünüz üzere 2 metre, 1 metre falan rahat var. Burası da bizim köy. Öyle suyu fazla doldurmuyoruz. Dışarıya dolduruyoruz. Şu dışarıda gördüğünüz kürüne. Onu da zaten fazla içmiyorlar. Belki diğer tarafta sulanırken içmeyenler falan oluyor. Onlar gelince içiyorlar falan. Şu kara koyunu da süs için koyuyoruz. Yani böyle doğuda beyaz kangal koyunu koyuyorlar. Biz de orada kardeşim hevesleniyor. Biz hevesleniyoruz. Böyle kara koyun koyuyoruz. Bunu nereden? Dürmepınar'dan getirmişler herhalde. Yunus Ardış'tan. Oğlunun adını biliyorum da kendini bilmiyorum adamın. Şurada bizim gidik. Geçen gördüğüm gibi. Normalde yanıma geliyordu da bugün gelmedi. Niyeyse yorgun mu, yerimi şey yapmadı. Gelip kapıda dinleniyordu. Instagram sayfasına koymuştum. Evet, çok tatlı. Bu arada bilmiyorum buradan nasıl duruyor da şu Kangal Islah projesinden sonra bizim koyunların boyu da biraz artmış gibi geldi. Buradan durur mu bilmiyorum da nasıl diyeyim. Önceden koyunun üstüne atlayıp getirebiliyordum. Yani altımda kalıyordu bir küçükken falan hatırladığım kadarıyla. Boyumu da çekecek hali yok. 1.78 boyum var işte. Yani üstüne çıkamıyorum. Maşallah yani bacağımı şey yapıyor. Şöyle yerden göstersem daha iyi olur. Şu kuzuları da yeni seçtik. Kırpmada kuzuları yeni kırptık, bitirdik. İşte davara yeni kattık. Kötüler var, onları arpalıyoruz. İsterseniz sonra çekerim.
İtler normalde gelip şurada yatıyordu da burası sıcak oluyor herhalde. Buraya güneş çok giriyor. Diğer avlulara girip yatıyorlar herhalde. Normalde bağlamıyoruz. Ahıra bırakıyoruz. Dağar vakti kendileri çıkıyor. Köy çok sıcak. Yani acayip sıcak. Bu kadar sıcak olduğunu hatırlamıyorum şu an. Yani atletle falan duruyorum. Teril teril terliyorum yani. Bir de avluda bayağı yüksek. Bura yüksek olmasına rağmen diğer avlular alçak da bazıları. Öyle. Selametle kalın.